Sayılar arasındaki azlık çokluk ilişkisini anlamaya dönük güzel bir soru. Bir konser alanında yeşil, beyaz ve sarı olmak üzere 3 kapı var ve bu 3 kapıdan giriş yapılmaktadır. Her kapıdan geçen kişi sayısı birbirinden farklıdır ve konser alanına toplam 31 kişi giriş yapmıştır. Rastgele 25 kişilik bir grup oluşturduğumuzda her kapıdan en az bir kişinin geçtiğini bildiğim bir grup oluşturmam gerekiyor. Bir garantileme durumu var burada. En az izleyici sarı grupta. O zaman sarıyla başlayalım. En çok beyazda. Beyaz en çok pardon. Beyaz, bir de yeşil var. 31 kişi varsa bunları öncelikle 11, 10 veya 10 gibi dağıtsak oluyor mu acaba? Hayır, şöyle bir durum var. Her kapıdan geçen kişi sayısı birbirinden farklıdır demiş. Demek ki böyle olamaz. Şöyle yapalım. 9, 10, 12 yapalım. Olabilir. Ama yeşil kapıdan geçen izleyici sayısı en fazla kaç olabilir diyor. Birazcık modifiye edelim bunu. Şu ikisinin toplamının 24 olabilmesi mümkün değil mi? Şuradan 2 kişi alayım. 7 yapayım burayı. 11 yapayım burayı. 13 yapayım burayı. Şuradan bir kişi daha alıp şuraya vereyim. Burası 8 olsun. Burası 11 olsun. Burası da 12 olsun. Hatta biraz daha zorlayabilir miyim diye bakayım. Burayı 7 yapayım. Burası 11 olsun. Burası 13 olsun. Acaba burası 12 olabilir mi? Hayır, olamaz. Çünkü şu ikisinin toplamı en fazla 24 olabilir dedik. Yani şöyle olursa 23 olur, böyle olursa 24 olur ama y'yi 12 yapabileceğim bir senaryoyu kullanamıyorum. 12 12 olabilir ama böyle bir durumda da eşit olamaz ifadesiyle çelişirim. Bu yüzden y'nin alabileceği en yüksek değeri 11 olarak buldum. Bu kitabı alın ve daha fazla soru tarzına ulaşın.